Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salatu selam olsun. Sevgili dostlar, şimdi size Medine'den sesleniyoruz. İnşallah buradaki muhabbetimiz Allah'la Muhammed'le yaşamanın hakikatine erip o zevki tadalım, o zevki her yerde alalım inşallah. Sevgili dostlar, burası çok güzel bir yer. Burada Peygamber Efendimizin manasını, hakikatini, sırlarını yaşayanlar var. Ben gördüm. Onlar çok mutlu ve bahtiyar. Çünkü onlar öyle bir hakikate, öyle bir manaya ermişler ki. Burada da bahtiyarlar ama onlar İzmir'de de bahtiyarlardı. Bunları burada gördük elhamdülillah. Aynı Peygamber Efendimizin ashabı gibi zevk safa içinde yaşıyorlar. Bunları zahiren gördük burada. Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Buradaki bu güzelliği dille, kelamla anlatmak mümkün değil. Derler ya hani yaşayanlar bilir bunu diye. Gerçekten de yaşayanlar bilir. Cenab-ı Allah bize sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın hakikatine erip onunla olmanın, onunla yaşamanın zevkini bize her nefeste tattırsın inşallah. İşte bu hakikati anlat, anlatmak için dün de bir ilahi yazmıştık. İnşallah o ilahiyi birazcık açıklayalım inşallah. Tutulduk biz aşkına, bakmak için zatına, geldik senin yanına, ya Muhammed Mustafa. Demek bir insan Hazreti Muhammed'in zatına bakmak istiyorsa, onu tanımak, onunla yaşamak istiyorsa, onun aşkına tutulması lazım. Çünkü aşk öyle bir şey ki, insanı akıldan öteye, aklın ermediği yerlere götürür aşk. Bir insan aşka tutulursa, o sevdiğinden başkasını düşünemez oluyor. Sevdiğinden başkasından ilgilenmiyor hiç. Onun için eğer bir insan Resulullah'ın aşkına tutulursa, onun aklı, fikri, duygusu, düşüncesi, görüşü, bakışı her yerde Resulullah oluyor o zaman işte. İşte bu hakikate erenler de, bu zevki tadanlar da nerede olursa olsunlar Hazreti Muhammed'le birlikte yaşamanın zevk-u sefasını tadıyorlar işte. Onlar biliyorlar ki kainatın özü, hakikati, manası, nuru Hazreti Muhammed oluyor, olduğunu.
Bir insan kendi hakikatine, kendi manasına, kendi zevkine ererse o zaman Hazreti Muhammed'in sırrına ermiş olur, Hazreti Muhammed'in nuruna ermiş olur. Neden? Çünkü her varlığın özü, hakikati, manası Hazreti Muhammed'in nurundandır. Onun için Cenab-ı Allah diyor, kendi kendime muhabbet ettim, muhabbetimden Muhammed'imin nurunu zuhura getirdim diyor. Muhammed'imin nurundan da bütün alemi halk ettim diyor. Demek anlıyoruz ki bu kutsi hadisten bütün var olan halkın hakikati Hazreti Muhammed'in nurumuş. İşte bu hakikate erenler nerede olursa olsun, hangi zamanda, hangi mekanda olursa olsun Hazreti Muhammed'in zevkiyle yaşama sefasına eren insanlar bunlar. Onun için işte buralara ermek için başta demiş ki tutulduk biz aşkına, bakmak için zatına, geldik senin yanına ya Muhammed Mustafa. Bu Hazreti Muhammed'in yanına gelmek demek, insanın kendi canına, kendi hakikatine, kendi manasına, kendi nuruna ermesidir. Eğer bir insan kendi canına, kendi hakikatine, kendi manasına, kendi nuruna kavuştuysa, e bu insanın bu sefer Hazreti Muhammed'den ayrılması da mümkün değil yani. Neden? E nereye gidersen git, can seninle beraber. Nerede olursan ol, can seninle beraber. Eğer Peygamber Efendimiz'i kendimize can edinebilirsek, o bizden hiç ayrılmaz. O da bizden nerede olursa olalım, bizden olmanın zevkini, sefasını, sevincini o da yaşamış olur. İşte onu yaşamak demek, insan kendi hakikatine, kendi manasına, kendi nuruna ererse Hazreti Muhammed'den bu sefer hiç ayrılmaz. İnşallah biz bu hakikate erelim, bu güzelliği yaşayalım inşallah. Hak gerçektir sözümüz. Aydan güzel yüzünüz. Senle dolu gönlümüz. Ya Muhammed Mustafa. Şimdi bir insan bu güzelliğe, bu hakikate, bu manaya erdi mi artık onu anlatacak kelime bulamıyor. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz'e anlatmak için hangi kelimeyi kullanırsanız kullanın, onun hakikatini, onun manasını anlatmak mümkün değil. Onun için burada diyor, ay, aydan güzel yüzünüz diyor.
Senle dolu gönlümüz. Bir insan birini sevdi mi artık gerçekten de her şeyden güzel ona o gelir yani. Bu sevgi o kadar önemli, o kadar önemli ki Peygamber Efendimiz bize bu zevklere erelim diye Hazreti Ömer'den çok güzel bir misal vermiş. Ya Ömer diyor, beni ne kadar seviyorsun diyor. Ya Resulallah diyor, anamdan, babamdan, çoluğumdan, çocuğumdan, her şeyden fazla seni seviyorum diyor. Yetmez ya Ömer diyor. Ya Resulallah nasıl seveyim? Kendinden de fazla beni sevmedikten sonra bu iş olmaz. Şimdi bu hakikate erenler demek Hazreti Muhammed'i kendine can edinmişler. Kendine ruh edinmişler. Kendine nur edinmişler. E bir insan şimdi canını sevmez olur mu? Bir, bir insan nurunu sevmez olur mu? Bir insan ruhunu sevmez olur mu? Onun için Cenab-ı Allah diyor, bütün güzellikleri sevgiden halk ettim. İnşallah bu sevgiye ulaşabilirsek, ben öyle inanıyorum, bizim her oturduğumuz yer zevk sefa olur. Hatta öyle bir şey ki aldığımız her nefes zevk sefa olur. Ama bu sevgiye kavuşabilirsek. Neden? Ya Resulullah'la birlikte yaşayacaksın. Resulullah'la muhabbet edeceksin. Resulullah'ı seyredeceksin. Bundan daha güzel bir zevk mi olur? Bundan daha güzel bir mutluluk mu olur? Bundan daha güzel bir yaşantı mı olur? Allah zevk edip yaşamayı nasip etsin inşallah. Her kelamın nur mana. Şimdi bakınız, eğer bir muhabbet edenin Muhammed olduğunu zevk-i şuhuduna erebilirsek, onun her kelamı gerçekten de bize nur olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki, o asla heva ve hevesinden bir şey söylemedi. Ya o hep vahiy üzere konuştu. Ha, o zaman demek o Allah'tan aldıklarını hep bize bildirmiş. Bize söylediği onun Allah kelamı oluyor o zaman. İşte o Allah kelamını da kim alıyorsa, kim bu hakikate erdiyse ona nur iniyor. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, Kur'an için biz size bu nuru indirdik diyor. Demek ki Pe- Peygamber Efendimiz bize muhabbet ettiği zaman şunu iyi anlamamız lazım, bilmemiz lazım. O bize Hakk'ın kelamını söylüyor.
E biz de bunu alıyorsak e bize herhalde nur iniyor o zaman. İşte bu zevk sefa içinde yaşayanlar gerçekten de onlarda da dünyada sıkıntı olmuyor. Elem, keder, dert, tasa olmuyor. Neden? Ya dünyada irtibata kesiliyor onun. Onlar dünyayla ilgilenmez hale geliyor. Öyle bir hakikate, öyle bir manaya, öyle bir zevk sefaya eriyor ki. Yani dille anlatılacak gibi değil. Yunus bu hakikati anlatmaya kalkmış da anlatmış anlatmış bakmış anlayan yok. Demiş bu aklı fikirle Mevla bulunmaz demiş, kestirmiş atmış. Niye? E sen şimdi dünya aklından bu hakikati, bu manayı, bu sırları anlamaya kalkarsan dünya aklı buna yetmiyor. Ya ne yapacağız? İşte o zaman diyorlar işte büyükler, terki dünya yapacaksın. Terki ukba yapacaksın. Terki de terk edeceksin de ondan sonra zamandan mekandan kurtulacaksın. Hazreti Muhammed'in hakikatine ereceksin. Hazreti Muhammed'in nuruna kavuşacaksın. Hazreti Muhammed'le muhabbete girebileceksin. Yoksa öyle dünyayı terk etmeden, ukbadan geçmeden, yani dünyayı terk etmek demek, dünya muhabbetinden geçeceksin. O öyle dedi, şu şöyle oldu, bu bunu yaptı. Geçeceksin bundan. Ukba muhabbetinden de, ukba muhabbeti dedi. Şurada şunu yapalım, burada bu kadar namaz kılalım, burada bunu okuyalım, burada şunu duasını yapalım, burada ooo, sevap biriktirelim, sevap toplayalım. E canım şimdi sen böyle dünya muhabbetinde kalırsan, ukba muhabbetinde kalırsan, Hazreti Muhammed'le ne zaman muhabbet edeceksin bu alemde? Bu alemde ne diyor? Kör olanlar öbür alemde de kör olacak diyor. Peygamberimizin sözü bu. Bu alemde sağır olanlar diyor, öbür alemde de sağır olacak diyor. O zaman inşallah biz bu alemde Hazreti Muhammed'in hakikatine erip Hazreti Muhammed'le muhabbete girenlerden olalım inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah elimizden tutsun inşallah. Şimdi bak, her kelamın nur mana. Eğer bu nuru anladıysak, Peygamber Efendimizin sözünün nur olduğunu, mana olduğunu anladıysak, huzur verensin cana. E bu sana hep huzur verir bu muhabbetler. Zevk verir, sefa verir, huzur verir, neşe verir, keyif verir, tat verir, lezzet verir. Verir de verir. Neden? E nur alıyorsun ya. Herkes nuruna kavuştur diye dua etmiyor mu? İşte demek ki burada bu hakikate erenler, onlar canları sıkılmıyor bu alemde. Onlar huzurullah'ta olan insanlar. E, huzurullah'ta olan <laughs> insanın zaten canı sıkılmaz ki.
Bu güzelliği eğer yaşıyorsa bir insan, ondan sonra salat selamlar sana ya Muhammed Mustafa. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor Allah ve Resulü melekler, Allah ve melekler Hazreti Muhammed'e salat selam eder diyor. Siz de salat selam ediniz diyor. E zaten eğer bir insan bu zevke erdiyse onun bütün yaşantısı salat oluyor, selam oluyor, muhabbet oluyor, aşk oluyor, zevk oluyor, tat oluyor, lezzet oluyor. Huzur oluyor, hep huzur oluyor. İşte onlara da deniliyor ki bu zevklere erenler, bunlar deniliyor cennet, cennet hayatı yaşıyorlar. E cennette olan insana da sıkıntı olmaz herhalde tabii. Onun için Peygamber Efendimiz demiş, ne güzel örnekler verilmiş ya. Allah yaşamayı nasip etsin. Diyor ki ashabına, siz diyor bu alemde diyor öbür alem hayatı üzere yaşayan birisini görmek istiyor musunuz? Ashab da diyor ki istiyoruz ya Resulallah. O zaman diyor Ebu Bekir'e bakın diyor. Ya demek Peygam Ebu Bekir Efendimiz peygamberimize o kadar inanmış, o kadar bağlanmış, o kadar sevmiş ki onunla yaşamanın zevkine ermiş. Hazreti Muhammed'le yaşamak demek cennet içinde yaşamak demektir. İşte öbür alem denilen hakikate ermektir. Öbür alem demek bu bilinmeyen sır olan, mana olan, gelecekte beklediğimiz hakikati bu aleme getirip kendi gönül aleminde kim yaşıyorsa, onlar işte peygamberle muhabbetten giriyorlarsa, onlar bu alemde Allah'la olmanın zevki şuhudundaysa, işte onlar öbür alemi bu aleme getirmişler. Bu alemde yaşayıp duruyorlar. Allah bize de bu güzellikleri yaşatsın inşallah. Şendir seninle gönlümüz. Bak anlatıyor burada bak. Şendir yani zevk içinde gönlümüz. Huzurdayız, mutluyuz. Neşeliyiz. Şendir seninle gönlümüz. Hoş geçiyor ömrümüz. Allah Allah. E tabi bu güzelliği buldun mu ömrün hoş olmayacak da ne olacak? Sırf, sırf zevk sefa olur ömrün o zaman. Güler daim yüzümüz. Ya Muhammed Mustafa. İnsan tanıdığını birinden uzaktan görünce ne yapıyor? Görür görmez hemen başlıyor gülümsemeye, değil mi? Niye? E tanıdığını gördü de ondan. E peki ya Hazreti Muhammed'i görürsek bu alemde? Allah Allah. Artık bel- belki biz de gülmekten öteye kalkarız. Belki Ebu Bekir gibi biz de döneriz artık böyle. Zevkten döneriz. Bu güzelliği yaşayanlar bu alemde hiç sıkıntı, elem, keder, dert, tasa olmuyor. Onun için bir Allah dostu bulalım. Allah dostunla bu güzelliği yaşayalım biz de bu alemde. Heba olmasın ömrümüz. Şu güzel günler boşa geçmesin, boşa gitmesin. Bak biz şimdi kalktık İzmir'den geldik.
Medine'ye. E ne yapmaya geldik biz buraya şimdi? Muhammed'in hakikatine, sırrına, manasına erelim diye. Peygamberimiz diyor ki benim kabrimi ziyaret edene şefaatim vacip olur diyor. Allah Allah. E o zaman şimdi buraya gelip de Peygamberimizin kabrini ziyaret edip de şefaat almayan insan demek ki buraya gelmedi. Benim zevkime göre öyle yani. Ama buraya geldiyse, kabrini ziyaret ettiyse, bilerek ettiyse bence şefaati aldı o. Nasıl aldı şefaati? Peygamberimizin ahlakını aldı. Peygamberimizin merhametini aldı. Peygamberimizin şefkatini aldı. Peygamberimizin muhabbetini aldı. Peygamberimizin zevkini aldı. Allah Allah! Daha nasıl şefaat olsun ya? Bundan daha büyük şefaat mi olur? Daha da ötesini söyleyeyim. Peygamberimiz onda can oldu, nur oldu, ruh oldu. Hazreti Muhammed onda kendini gösterdi. Oh, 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 oh. Bundan daha büyük şefaat mi olur ya? Nasıl şefaat olsun başka? İnşallah bu şefaati alanlardan olalım. Bu güzelliği yaşayanlardan olalım inşallah. Hem ezel hem ebedsin. Sevilensin, sevensin. Tarif olmaz güzelsin. Ya Muhammed Mustafa. Şimdi bu güzelliğe eren insanlar Peygamber Efendimizin güzelliğini tarif edemiyor. Yani söylüyor söylüyor ama gene olmadı. Söylüyor söylüyor gene olmadı. Neden? Çünkü Peygamberimiz şekil suret insanı değildir. O nurdur. Nur. Nurun olmaz gölgesi. Hazreti Ali Efendimiz de ne diyor biliyor musunuz? Kim diyor Peygamberimizin diyor kaşı böyle diye, gözü böyle diye, yüzü böyle de diye tarif etmeye kalkarsa diyor o yalan söylüyor. Neden? E canım madde olmayan, mana olan bir varlık, nur olan bir varlık, hakikat olan bir varlık. Nasıl anlatacaksın ki nuru? Nurun şimdi resmini çiz desem kim çizebilir nurun resmini? Işık diyorlar. Işık da değil. Çünkü ışık da Hazreti Muhammed'in nurundan yaratılmıştır. Onun için işte akıllar, fikirler ermiyor onun hakikatine. Ancak o bizde kendine, kendini zuhura getirip de kendini kendi anlatırsa, Allah da anlayış verirse, aa, o zaman ancak anlayabiliriz. Yoksa Hazreti Muhammed'in hakikatine ermek, Hazreti Muhammed'in hakikatini yaşamak, Hazreti Muhammed'in zevkiyle zevklenmek öyle kolay bir şey değil bunlar yani.
Onun için diyor işte bak her şeyden çok diyor Hazreti Ömer'e. Beni sevmedikten sonra kendinden de fazla beni sevmedikten sonra bu iş olmaz diyor. Neden biliyor musunuz? Bir insan kendi hakikatine erse, kendi manasına ermiş olsa Hazreti Muhammed'in nurunu görecek o zaman. E insan onun nurunu, onun hakikatini, onun manasını, o insanda can olduğu zaman Hazreti Muhammed nasıl sevmez yani? Bu sefer de sevmemek mümkün değil yani. Allah bu sevgiye ulaştırsın bizi de bu sevgi üzerine yaşayalım inşallah. Bak böyle bir hakikate erdi mi insan, bak nasıl olmuş. Elimizden tutansın diyor. Allah Allah. Peygamber Efendimiz'i kendine o kadar yaklaştırmış, o kadar yaklaştırmış ki. Veyahut da Peygamberimiz o sevdiği kuluna, o sevdiği ümmetine öyle yaklaşmış ki onun elinden tutar olmuş. Allah Allah. Artık bir insan bu kadar yaklaştırabilirse peygamberi kendisine, onun aldığı koku karanfil kokusu olur, gül kokusu olur. Onun için derler ki karanfili Hazreti Ali'ye remzederler, gülü de Peygamber Efendimiz'e remzederler. E peki şimdi böyle alırsak bu kelimelerdeki bu manaları, bu hikmetleri çıkartabilirsek biz ne kokluyoruz şu an? Ya karanfili kokluyoruz. Hazreti Ali'yi kokluyoruz biz şu an. Hazreti Muhammed'i kokluyoruz biz şu an. Ya İnşallah bu kokuları alanlardan olalım. Bu kokuları alanlar insanlar da şu hakikate ermiştir yani. Velayet makamına ermişlerdir. Veli olmuşlardır yani. Allah dostu olmuşlardır. Velayetten nübüvvete geçmişlerdir. Nebinin hakikatine ermişlerdir. Nebi ile haşır neşir olmuşlardır. Onun için Hazreti Muhammed onlara can olmuştur işte. Allah, Hazreti Muhammed Efendimiz o insanların hakikaten de elinden tutar. Gözünden görür. Dilinden konuşur. Kulağından işitir. Öyle biri olmuştur ki artık o insan da hakikatine ermiştir. Bir insan kendi hakikatine erirse onda Hazreti Muhammed dipdiridir. Onda Hazreti Muhammed muhabbet edendir. Onun için halk arasında bir söz var buna ama herkes bilmiyor. İşte bu Ehlullah'ın sözü. Ama söylüyor insanlar, zevkine ermeden söylüyor. Muhabbetten hasıl oldu Muhammed. Ya eğer muhabbetin hakikatine erebilirsek O muhabbetten bize Muhammed hasıl olur. O zaman işte Muhammed'den, Muhammed'den alırız muhabbeti. Muhammed'den muhabbet alanlar da yukarıda söyledik ya, e, nur alıyorlar onlar yani. Daha doğrusu Allah kelamını alıyorlar ondan. Niye? E dedi ya, o asla heva ve hevesinden bir şey konuşmaz. E ne konuşur? O Allah'tan aldığı kelamları, manaları, hikmetleri, sırları bize açar, bildirir. İşte biz de bu hakikate erebilirsek, bu zevkleri yaşayabilirsek, o zaman gerçekten hayatımız zevk sefa olur. Biz de bu alemde öbür alem hayatı üzere yaşayanlardan oluruz. E ne güzel bir yaşam, ne güzel bir zevk, ne güzel bir hayat bu hayat. <laughs> Allah yaşatsın inşallah. Himmetin çok, himmetin çok erdince, sana iman edince, erdirdin beni hak bilince. Ya Muhammed Mustafa. Bütün dava dostlar buna iman edebilmek. Hazreti Muhammed'e iman edebilmek. Çünkü neden? Ehlullah da diyor ki, sizi kurtaracak olan sizin imanınız. İşte bu imana erenler, bu hakikate erenler, onların hayatları zevk sefa oluyor. Neden zevk sefa oluyor? Ya her yerde Hazreti Muhammed'le birlikte yaşayanın, insanın hayatı zevk sefa olmayacak da ne olacak Allah aşkına? Herkes dua ediyor. Ya Rabbi bizi cennetine koy. Cennetinde de Hazreti Muhammed'ine komşu eyle, cemalini seyretmeye de nasip eyle diye dua ediyor. E sen bu hakikate burada erdiysen, Hazreti Muhammed'le yaşamaktansa, yaşamanın zevkindesen her yerde, her nefes, e o zaman hem Allah'la yaşıyorsun, hem Muhammed'le yaşıyorsun. Neden? E çünkü Peygamber Efendimizin hakikati de Allah'tır yani. Bak görüyor musun? Yani bir insan Peygamberimizi sevdiği zaman demek, onun hakikatine, manasına erdi mi? Bu sefer Allah'a da kavuşuyor. Allah'la da yaşamanın zevk-ü sefasını eriyor. Ya şimdi bu güzelliği tadan, bu güzelliği yaşayan, bu zevk sefayı yaşayan, başka sohbet ne yapacak Allah aşkına ya? Bu zevk, bu sohbet içinde uuu geçmiş, dünyadan da geçmiş, ukbadan da geçmiş. Öyle bir zevke dalmış ki bu zevki anlatacak kelime bulamıyor, kelime buluyor. Onun için işte ehlullah diyor bunu, yaşayanlar bilir diyor. Allah da bize bu güzelliği yaşamayı nasip etsin. Yaşayalım her yerde inşallah. Hepinize sağlık, sıhhat, selamlar gönderiyoruz Medine'den. Cenab-ı Allah bizi kendi hakikatine erdirsin. Hazreti Muhammed'in ahlakıyla ahlaklandırsın. Bu güzelliği hep beraber yaşayalım inşallah. Hoşça kalın, selamlar. Hu.